في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا رب.
Müslüman adam diyor ki ben sabah akşam davet yapıyorum. Yapma abi davet. Kardeşim davet yapma. Sen davete zarar veriyorsun. Sen Allah'ın dinine zarar veriyorsun. Sen adama davet yapıyorsun ama davet yaptıktan sonra yaptığın hareketlerin, fiillerin İslam'a uymuyor. Sen Allah'ın dinine bu şekilde zarar veriyorsun kardeşim. Allah rızası için abiler. Ben her zaman kardeşleri uyarıyorum. Lisan-ı halle davet yapılma, yaptıktan daha çok lisan-ı hallerimizle davet yapalım. Hal lisanı ile davet yapalım insanlara. Kardeşlerim, Ömer bin Abdülaziz kendisi halifelik döneminde lakabı ikinci Ömer derler kendisine. Hepinizin bildiği üzere e, adalet timsali dediğimiz Ömer radıyallahu anh'dır. Ondan sonra ikinci Ömer olarak da Ömer bin Abdülaziz'den bahsederler. Kardeşler şimdi anlatacağım Allah'ın izniyle. Bu anlattığım şeyler hikaye değildir. Bunlar insanların hayatında yaşamış olduğu şeylerdir. Ona göre biz de bunları dinleyelim ve eğer hayatımızda ahlaki yönden veya adalet yönünden eksiklerimiz varsa bunları düzeltmeye çalışalım. Kardeşlerim, Ömer bin Abdülaziz'in hilafeti döneminde Semerkant bölgesini fethetmeye çalışıyorlar. Semerkant bölgesinde gayrimüslimlerin bir kalesi var. Müslümanlar orayı fethetmeye çalışıyorlar ama bu kale güçlü bir kale. Etrafı korunaklı bir kale. Müslümanlar burayı fethetmeye çalışıyorlar ama gözleri kesmiyor. O dönemde e, Ömer bin Abdülaziz'in tayin ettiği Semerkant bölgesindeki komutanlardan bir tanesi Kuteybe bin Müslim radıyallahu anh isminde bir komutan, savaş komutanı. Yani bugünkü deyimle diyelim ki oranın ordu komutanı kendisi. Kuteybe bin Müslim bir e, plan kuruyor. Çünkü bakıyor ki orayı fethetmek zor. E, ordusunun içerisindeki askerlerin içerisinde en cesur olanlarını, en bilgili olanlarını ve zekaca en üstün olanlarını seçiyor. Bu askerlerini tüccar kılığına koyup, tüccar elbisesi giyip kalenin içerisine sızdırıyor. Yani tüccarmış gibi bu mücahitler, bu askerler o kalenin içerisine sızıyorlar. Ve kalenin içerisine sızdıktan sonra ani bir hareketle baskın yaparak orada bulunan askerlere, düşman askerlerine saldırı yapıyorlar, suikast yapıyorlar ve kapıları açıp kalenin kapılarını açıyorlar ve Müslümanlar o şekilde içeri giriyorlar ve o kale fethediliyor. Zor da olsa fethediliyor. Peki bundan sonraki hal ne? Kardeşlerim düşünsenize, Müslümanlar o gayrimüslimlerin kalesini ele geçirmiş. Orada sonuçta yaşayan bir sürü insan var değil mi? Kendi inançlarında değil. Düşünsenize başka bir ordu gelmiş sizin memleketinize, sizin kalenizi fethetmişler bu insanlar ve sizinle aynı inançta değiller. Kalenizi fethettiler. Buraya çok dikkat edilmeli. Orada bulunan gayrimüslimlerin içerisinde kanaat önderlerinden bir tanesi dediğimiz bir tane rahip, onların bilgilerinden bir tanesi diyor ki halkı topluyor etrafına.
Diyor ki ey insanlar, bu insanlar bizim kalemizi fethettiler. Evet, şu an hakimiyet, bütün güç bu insanların elinde. Biz bunlara şu an teslim olmuş durumdayız diyorlar. E ne yapmamız lazım diyorlar. Bizim bunların başındaki komutanı gidip e, Halife Ömer bin Abdülaziz'e şikayet etmemiz lazım diyorlar. Sübhanallah. Oradaki adamlar diyor ki ey rahip, sen ne dediğinin farkında mısın? Senin dilinin ağzının ne söylediğin farkında mısın sen? Bu adamlar daha dün gelip burayı fethettiler. Kalemizi elimizden aldılar. Güç onlarda, kuvvet onlarda, hakimiyet onların elinde diyor. Rahip diyor ki hiç merak etmeyin. Onların başlarında öyle bir halife var ki biz eğer gidip derdimizi onlara anlatırsak vallahi o adam bizim derdimize çare bulacaktır. Abiler bugün günümüze bir bakalım hele. İslam beldeleri ne halde? Suriye'ye bakıyorsunuz bir halde. Irak'a bakıyoruz bir halde. Myanmar'a bakıyorsunuz bir tarafta. Filistin ayrı bir şekilde. Her tarafta güç kimdeyse orada bulunan mazlum halka, dini ne olursa olsun. Sadece Müslümanları da kastetmiyorum. Hangi dinde olursa olsun, hangi ırkta olursa olsun. Adamlar aldıkları yerde çocukları organ mafyalarına teslim ediyorlar. Kadınlara tecavüz ediyorlar. Erkekleri ise öldürüyorlar. Allahu Ekber. Böyle bir zulüm olamaz. Abiler düşünsenize bugünkü Amerika, bugünkü İsrail, bugünkü Haçlı ordularına gelip bizim memleketlerimizi aldıkları zaman biz onların başlarına diyebilir miyiz? Gelin işte biz sizin komutanınızdan şikayetçiyiz, gelin bize mahkeme kurun diyebiliyor muyuz? Bırakın diyebilmeyi, bugün sözde İslam memleketlerine kendini İslam'a nispet eden devlet yöneticilerine halkın içerisinden biri kendisini Allah'ın diniyle uyardığı zaman, Allah'ın kitabına göre kendisinin hata yaptığını söylediği zaman adamın o kişiye ilk söylediği söz sen provokatörsün. Sen kime çalışıyorsun? Sen kimin maşasısın diyorlar. Anlaşıldı mı abiler? Kimin maşasısın diyorlar sana. Adam demiyor bana hakkı söyledi. Ben kendimi düzelteyim demiyor. Kardeşler, Malik bin Dinar diyor ki ben asıl meseleyi en son anlatacağım inşallah. O sizin içinizde bir merak uyandırması için. Malik bin Dinar diyor ki bizler Ömer bin Abdülaziz hilafeti döneminde dönemindeyken dağlardaki kurtlar ve koyunlar hepsi bir arada gezerlerdi. Bu hikaye değil abiler. Malik bin Dinar dediğimiz salih bir insan. O dönemde diyor ki kurtlar ve koyunlar hepsi bir arada gezerlerdi. Hiçbir yerde zulüm olmazdı. Bu neden abiler? Çünkü baştaki insan adaletli. Allah Azze ve Celle'nin dinine boyun eğmiş bir insan. Kurtla koyun, hayvanlar bile bu meseleden etkileniyor. Düşünseniz abiler. Muhammed bin Uyeyne rahimeullah anlatıyor. Diyor ki ben Kirman bölgesinde çobanlık yapıyordum.
Normalde koyunlarla kurtlar, o da aynısını diyor. Diyor ki normalde koyunlarla kurtlar her zaman bir arada gezerlerdi. Hiç bizim koyunlarımıza, bizim sürülerimize saldırmazlardı diyor. Ama nedense bir gece vakti ben fark ettim ki subhanallah koyunların sesleri gelmeye başladı. Kurt sesleri gelmeye başladı. Bir de baktım ki kurtlar bizim koyunlarımıza, bizim koyunların sürülerine saldırmışlar. Bizim koyun sürülerini paramparça etmişler. Ben o anda hiçbir şey söylemedim. Gittim oradaki çobanlardan bir tanesine, bilgili olan insanlardan bir tanesine sordum. Dedim şehirden haberiniz var mı? Halife bugün vefat mı etti? Acaba ne oldu? Neden bugün bu hale geldik? O kişi kendisine diyor ki vallahi bugün Ömer bin Abdülaziz vefat etmiştir. Allahu Ekber. Görüyor musunuz kardeşler? Adaletin önemi. Bizim hesaba almadığımız o adalet meselesi var ya. Ben gelip insanlara İslam'ı anlatacağım ama adaletsiz olacağım. Vallahi insanlar bizim hal ve hareketlerimize bakacak. Bizim sözlerimize bakmazlar. Ben bugün size Allah'ın dinini anlatacağım ama dışarı çıkıp da her türlü fiil, fiyaratı, kötü şey yaparsam benim sözlerim para etmez. O yüzdendir ki Allah Azze ve Celle'nin seçtiği bütün peygamberlerin hayatlarını okuyalım. Onlar hepsi seçkin insanlardır. Hepsi adaletli, ahlaklı insanlarmış. Söylediği sözlerle amel eden insanlarmış kardeşlerim. Abiler, Ömer bin Abdülaziz döneminde Emevi Camisi vardı değil mi? Emevi Camisi'ne Ömer bin Abdülaziz'in tabi haberi olmadan ve oradaki bölgenin valileri şey yapmışlar. Bir kiliseyi o dönemin Hristiyanların bir kilisesine Emevi Camisi'nin yan tarafındamış, oraya birleştirmişler. Yıkmışlar kiliseyi, orayı fethettikten sonra orayı Emevi Camisi'ne birleştirip o şekilde orayı inşaatını yapmışlar. Tabi bunu duyan Hristiyanlar boş dururlar mı abiler? Vallahi bugün dünya İslam'a muhtaçtır abiler. Sadece Müslümanlar değil. Vallahi sadece bizler değil. Bugün Yahudiler de Hristiyanlar da bütün dünya. Bütün dünya insanlık ve hayvanlar fark etmez. Bütün canlılar bugün İslam'a muhtaçtır. Hepsi Allah'ın adaletine muhtaçtır abiler. Bakın bir yeri fethetmişler. Adamların kiliseleri yıkılmış. Mabetleri yıkılmış. Camiye birleştirmişler. Adam diyor ki ben bunu gidip Ömer bin Abdülaziz'e şikayet edeceğim. Ömer bin Abdülaziz kim? Bugünkü dediğimiz devletlerin kaç katı olan büyüklükte devletlerin lideri. Orayın yöneticisi. Var mı öyle bir erkek bugün gidip söylesinler onlar. Bakın başımıza ne getirirler. Bizi Amerikan ajanı mı etmezler? İngiliz uşağı mı etmezler bizi? Ne yaftalar takarlar bize? Niye ki hakkı söyledik diye. Ömer bin Abdülaziz'e bu haber gittiği zaman Ömer bin Abdülaziz mahkemeyi kuruyor. Kadılar topluyor. Diyor hele bir araştırın hele bu meselede. Adamlar diyor ki ey Ömer, ey Ömer, bizim bu yerimiz, bu toprak bize aitti. Sizler burayı fethettikten sonra bizim kilisemizi yıktılar ve caminin içerisine koydular diyor. Ömer bin Abdülaziz diyor ki vallahi kardeşler siz yanlış yapmışsınız. Hemen adamların parasını verin. Gerekirse orayı tekrardan kilise yapıp inşa edelim diyor. Yani adalet yönünden abiler bak kilise yaptıracak tekrardan.
O dönemin uleması toplanıyor. Diyor ki ey Ömer aman ne yapıyorsun? Aman duman yapma böyle bir şey. Biz orayı bir defa yıkmışız. Sen tekrar orayı kilise mi yapacaksın? Yapma diyorlar. Peki ne yapalım diyor. Gerekirse oranın kaç katı olursa olsun parasını fazladan verelim. Tekrardan adamların parasını verelim. Başka bir yerde kilise yapsınlar kendisine. Bu nerede yapılmış abiler? İslam'ın hakim olduğu bir yerde. Hakimiyetin Müslümanların elinin altında olduğu bir yerde. Müslümanlar orada, orada isteseydi demez miydi? Ya gidin biz size hesap almıyoruz. Kimsiniz siz? Diyebilirlerdi değil mi abiler? Adam olan hakkını fazlasıyla verdi. İşte bu, bu, bu vesileyle İslam dünyanın her tarafına yayıldı. Kardeşlerim, Tirmizi'de geçen bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, çok dikkat edelim. Bu Allah Resulü'nün sözüdür. Bizlerin sözü değildir. Kıyamet gününde Allah'a en yakın olan kullar adaletli olan kimselerdir. Kıyamet gününde Allah'a en yakın olan kişiler adaletli olan kişilerdir diyor. Kardeşlerim, başka bir yerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı dönemin müşrik halkından yine Müslümanların hakimiyeti altında olan bir bölgede oranın müşrikleri, gayrimüslimleri geldiler. Tabi Allah Resulü'nün haberi yok burada. Başka bir mevkide bu olay oluşmuş. Diyorlar ki ya Muhammed, senin Rabbin sizin kitabınızda, Kur'an'da bize zulmetmenizi, eşlerimizi dövmenizi ve bizim meyvelerimizi yemenizi mi emrediyor size? Allah Resulü'nün rengi atıyor. Bakın öyle bir kişiye söylüyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme söylüyor. Ya Muhammed, senin Rabbin mi bunu emrediyor sana? Sizin Rabbiniz mi emrediyor? Siz gelip bizim kadınlarımızı dövüyorsunuz. Bizim meyvelerimizi bizden izin almadan meyvelerimizi yiyorsunuz. Ve bize zulmediyorsunuz dediği zaman Allah Resulü'nün rengi atıyor. Allahu Ekber diyor. Hemen oradan Abdurrahman bin Avf'ı çağırıyor. Ey Abdurrahman, bu sözler gerçek midir diyor. Ey Abdurrahman, bu söylenen sözler gerçek mi? Hemen Abdurrahman bin Avf araştırmaya gidiyor. Vallahi bakıyor ki gerçekten de Müslümanlar bu konuda bazıları bu zaafa düşmüşler. Kendi kafalarına göre hareket etmişler. Adamlardan izin almadan ya işte ne de olsa bunlar gayrimüslimdir deyip gidip adamların mallarını yemişler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hemen bu meseleyi düzeltiyor. Düşünseniz abiler. Yani o adamlar, o kafirler sizin emrinizin altında olacaklar ama siz onlara zulmetmeyeceksiniz. Allah Azze ve Celle bizlere de bu şekilde adaletli olmayı nasip etsin kardeşlerim. Evet abiler, konuya gelelim inşallah. Ömer bin Abdülaziz, hani halkı bir araya toplayıp da toplayan bir rahip vardı ya. Neyse o rahip seçkin adamlarından bir tanesini, bilgili, konuşkan bir adamlarından bir tanesini seçiyor. Diyor ki seni halife Ömer bin Abdülaziz'in yanına gönderiyorum. Git kendisiyle konuşacaksın. Adam gidiyor Ömer bin Abdülaziz'in yanına. Ömer bin Abdülaziz kendisini ağırlıyor. Yemekler veriyor, ikramlar veriyor. Diyor ki buyurun derdiniz ne? O adam diyor ki ey Ömer bin Abdülaziz, bizim seninle konuşmamız lazım. Seninle bazı şikayetlerimiz var komutanlarımızla ilgili. Onunla ilgili bir şikayetimiz var. Ömer bin Abdülaziz diyor ki tamam, meseleyi anlatıyor. Kendisine bir mektup yazıyor ve o elçiye veriyor. Diyor ki bunu götür.
Bizim Semerkant'taki valimize ver bunu, o gerekeni yapacaktır diyor. Ve güzel bir şekilde ikramda bulunup o adamı gönderiyor. O adam gelip mektubu valiye gördüğü zaman vali mektubu görüyor, tabi biraz şaşırıyor. Ama yapacak bir şey yok. Emir kimden gelmiş? Halifeden gelmiş. Emir-i mümininden gelmiş. Hemen oranın ahalisini ve o rahibi, o kanaat önderlerini dediğimiz kişiyi topluyorlar bir bölgeye. Rahibe diyor ki vali, ey halk buyurun derdinizi bize söyleyin diyor. Halk diyor ki hayır, biz bir şey konuşmayacağız. Bizim kanaat önderimiz burada. Bizim rahibimiz burada. Kendisi sizlere derdimizi anlatacak. Rahip çıkıp diyor ki Allahu Ekber. Tabi e, o komutanı da getirmişler. Kuteybe bin Müslim radıyallahu anh, onu da getirmişler oraya. Rahibe diyor ki vali, buyurun derdiniz ne, sıkıntınız ne, anlatın bizlere, çekinmeyin diyor. Rahip diyor ki hayır, biz kesinlikle çekinmeyiz. Çünkü sizler Müslümanlar bir yerde hakimiyet sahibi olsanız da kimseye zulmetmezsiniz. Biz bunu biliyoruz diyorlar. Elhamdülillah. Rahip diyor ki sizler, biz bunun farkındayız, biz biliyoruz, bu dini araştırmışız. Sizler bir yerde savaşmadan önce, bir bölgeye savaş ilan etmeden önce, oraya saldırı yapmadan önce öncelikle İslam'ı anlatırsınız değil mi? Bunu biliyoruz diyor. Ve daha sonrasında onlardan cizye istersiniz. Onların mallarını, canlarını eman altına, koruma altına almak şartıyla onlara cizye ödettirirsiniz değil mi diyor? Evet diyor. Ve daha sonrasında bunları da kabul etmezlerse onlarla savaşırsınız diyor değil mi? Evet diyor vali. Ve ondan sonrasında vali bu meseleyi duyunca diyor ki sizin komutanınız bizi aldattı. Ey vali, valiye diyor bakın düşünsenize orada halk, halktan olan bir kesim, ezginler ha, sesler sedalar çıkmaz. Kimseye bir şey demezler. Güç, hakimiyet Müslümanların elinde. Diyor ki vallahi sizin komutanlarınız bizi aldattı. Sizin komutanlarınız bizi kandırdı. Bize davet yapmadan, bizden cizye istemeden, hile yoluyla adamlarını, savaş askerlerini, komutanlarını bizim e, kalemizin içerisine koydu. Bizi kandırarak, bizimle savaştırarak kalemizi elimizden aldılar. Biz bundan dolayı sizin, sizden şikayetçiyiz. Buna bir çare bulursanız bulun. Bulmazsanız da yapacak bir şey yok. Zaten savaş kaybetmişsiniz. Subhanallah. O anda vali hemen memleketteki kadıları topluyor. Bir mahkeme oluşturuyor. Kardeşler mahkemede e, valinin karşısına gelen kim, kim biliyor musunuz? Kuteybe bin Müslim ismindeki mücahit sahabe komutan. Düşünsenize kafirlere karşı bir savaş yapılmış ve Kuteybe'ye soruyorlar. Oradaki kadı diyor ki ey Kuteybe, şöyle şöyle bir mesele var. Böyle anlattılar bana karşı taraftaki gayrimüslimler. Böyle bir durum var mı diyor. Sen böyle bir hile yaptın mı diyor. Orada Kuteybe radıyallahu anh Diyor ki Allah kadıyı ıslah etsin. İlk söylediği söz bu. Allah kadı efendiyi ıslah etsin. Ey kadı efendi, sen bilmez misin ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem demiyor mu? Savaş hiledir. Biz de savaşta hile yaptık diyor. Oradan kadı efendi diyor ki evet doğrudur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savaşın hile olduğunu söylemiştir ama sen usulü aştın. Haddini aşmışsın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisi bu değildir. Sen yanlış anlamışsın diyor. Ve o anda kadının verdiği hüküm nedir biliyor musunuz abiler? Kadı diyor ki kardeşlerim hemen kale içerisindeki askerlere haber ediyorsunuz, komutanlara haber ediyorsunuz, orduya haber ediyorsunuz. Kaleyi boşaltacaklar. Kale tekrardan boşaltılacak. Sübhanallah, bu dile kolay abi. Şimdi anlatılması güzeldir. Bir düşünsenize gidip gitmiş Amerika'yı fethetmişiz. Amerika gibi bir şehri fethetmişiz. Zor zor şehitler vererek, adamları öldürerek bir sürü zorluklar aşıp orayı fethetmişiz. Ve daha sonrasında bizim kadılarımız yani hakimlerimiz anlaşılacağı kadar. Kadı demek hakimdir, mahkeme hakimlerdir. Düşünsenize hüküm veriyorlar, diyorlar ki ey Müslümanlar siz hile yaptınız. Bu kaleleri boşaltın hele. Çıkın hele bu Amerika'dan, İsrail'den çıkın. Bu adamlara öncelikle davet yapmamız lazım. Öncelikle bu adamlara kadı böyle emrediyor. Diyor ki bu adamlara öncelikle İslam'a davet edeceksiniz. Eğer kabul etmezlerse onlar cizye ödeyecekler bizlere. Onlardan cizye ödeyecek, bizlere cizye vermelerini isteyeceğiz. Ve devamında diyor ki eğer bunu kabul etmezlerse onlarla savaşırız. Düşünsenize abiler. Bu şekilde hemen haberler haber ediliyor. Kale içerisindeki ordulara kale boşaltılıyor. Müslümanlar kalenin içerisini boşaltıyorlar. Ve geçiyorlar karşı tarafta durmaya, cephe aldılar. Her şey en başa döndü. Orada Müslümanlar daha onlara davet yapmadan önce o insanlar İslam'ı kabul ettiler. Daha sahabeler haberi göndermeden onların Müslüman olmasının haberini aldılar. Allahu Ekber. Düşünsenize abiler. İşte İslam bu. İşte adalet bu. İslam sadece konuşmakla değildir. İslam sadece onu bunu tekfir etmek de değildir. Vallahi bu dinin temeli evet tekfirdir. Ama tekfir ettikten sonra, iman ettikten sonra, tevhidi benimsedikten sonra, şirkten uzak kaldıktan sonra adalet önemlidir abiler. Adalet ahlakın bir parçasıdır. Ahlaksız bir Müslüman olamaz. Adaletsiz bir Müslüman olamaz kesinlikle. Düşünsenize ya, adamlar bu şekilde iman ediyor. Kaç kişi bizim vesilemizle, bizim hareketlerimizle iman etti? Sözleri bir tarafa bırakalım. Müslüman adam diyor ki ben sabah akşam davet yapıyorum. Yapma abi davet. Kardeşim davet yapma. Sen davete zarar veriyorsun. Sen Allah'ın dinine zarar veriyorsun. Sen adama davet yapıyorsun ama davet yaptıktan sonra yaptığın hareketlerin, fiillerin İslam'a uymuyor. Sen Allah'ın dinine bu şekilde zarar veriyorsun kardeşim. Allah rızası için abiler. Ben her zaman kardeşleri uyarıyorum. Lisan-ı halle davet yapılma, yaptıktan daha çok lisan-ı hallerimizle davet yapalım.
Hal lisanı ile davet yapalım insanlara. Ben hiç unutmam, Konya'da bir yerde çalışıyordum. Bir tane genç yanımıza geldi, çalışmaya başladı. Hiç unutmam. İman ettiğim ilk zamanlar sayılırdı. Orada bulunan abimiz çok tecrübeli bir Müslümandı. Eskilerdendi. Dedim abi bu çocuğa hiç davet yaptın mı? Tevhidi hiç anlattın mı? Böyle ergen dönemlerinde çocuk. on beş on altı yaşında. Dedi yok abi davet yapmadım. Anlatma bir şey kendisine. Dedim niye? Dedi önce bu çocuğun bizi tanıması lazım. Önce bizi bir tanısın. Hal ve hareketlerimize bir baksın. Peki buradan ne anlıyoruz abi? Riyakarlık mı yapalım? Yani insanlar sırf İslam'a girsin diye kendimizi insanlara güzel mi gösterelim? Haşa, kesinlikle. Bu riyadır abiler. Bu riya olur. Peki biz ne yapacağız? Dinimizin emri gereği. Allah Azze ve Celle bize ne emretmiş? O şekilde hareket edeceğiz. Yalpalamayacağız. Sağa sola dönmeyeceğiz. Rengimiz neyse onu belli ettireceğiz. Neyse onu yapacağız. Buna inanın ki abiler, bundan şüphemiz var mı? Allah'ın dini haktır. Bu din hak ise bu dinin bize emrettiği şeyleri yaparsak Allah'ın izniyle, bu din çünkü insanların fıtratına uygun bir dindir. İnsanlar bu dine akın akın icab- icabet edecektir. Bizim insanlara kendimizi daha güzel veya daha kötü göstermemize hiç gerek yok. Bizim sadece insanları İslam'a davet etmemizin faydası nedir? O davetin o insanların kulağına gitmesidir. Bunun ötesinde bir şey yoktur. Vallahi o hal ve hareket, kaç tane Müslüman hal ve hareketiyle, yani kendimizi bir sorgulayalım abiler. Kendimizi bir sorgulayalım. Yeni iman eden kardeşlerimiz ve eskiler, ben de dahil. Kaç kişi bizim hal ve hareketlerimizle Allah'ın dinine girdi? Kaç kişi gelip bizim de bu hal ve hareketlerimizden etkilendiği için yanı başımıza gelip dedi ki kardeşim sen hangi cemaate gidiyorsun? Sen hangi davayı savunuyorsun abi? Senin gittiğin yer neresi? Ben de senin yaşadığın bu dini yaşamak istiyorum. Kaç kişi dedi bize bunu? Hiç kimse. Bu ne demek? Demek ki biz sözlerimizle amellerimiz bir değil. Bizim sözlerimiz bir çeşit, amellerimiz bir çeşit. Kardeşler Allah muhafaza bak. Allah muhafaza. Eğer dediğin gibi amellerimizle sözlerimiz bir olmazsa Allah'ın dinine çok zarar veririz. Bunun aynısını birçok insanda gördük. Vallahi adama gidiyorsun, davet yapıyorsun. Adam sana bir soru soruyor. Adama davet yapıyorsun. Adam diyor ki sizden biri bana böyle böyle dedi. Adamı tahrif etmiş, mahvetmiş adamı. Adama davet yapacak hiçbir açık kapı bırakmamış. Ben bu adama şimdi ne anlatayım? Ne anlatacağım ben bu adama? Adamda davet yapacağım bir şey bırakmamışsın ki. Ben ancak senin tahrif ettiğin, adamın kafasına Allah bullak ettiğin şeyler ancak düzeltebiliyorum. Ki onu düzeltmek de zor. Çünkü adam artık bana ön yargıyla yaklaşıyor, ön yargıyla. Ya abiler düşünsenize, ön yargıyla adam sana yaklaşıyor ya. Adam seni Müslüman bile görmüyor. Vallahi buna dikkat edelim. Bakın girin internete. Adam ne yazmış biliyor musunuz? Bak dikkat edin. Adam internette yazmış ki böyle soru, sorular yazdığınız zaman Google'da altta böyle kısa özetler yazar işte sorular. Adam ne yazmış biliyor musunuz soru cevabı? Selefiler namaz kılıyor mu?
Bu ne demek? Selefiler namaz kılıyor mu? Allahu Ekber. Adamlar demek bizi bu kadar gavur olarak biliyor adam bizi ya. Adam bizi gavur gibi görüyor, gavur. Adam bizi Müslüman bile görmüyor. Neden abiler? Hal ve hareketlerimiz. Daha İslam'ı bilmeyen bir adama, Allah'ı tanımayan bir adama adam oturup okul meselesinden bahsediyor. Cami meselesinden bahsediyor. Ya bu adama anlatılacak şey cami midir? Okul meselesi midir? Sen bu adama önce bir Allah'ı sevdir hele. Allah'ın hakimiyetini, gücünü bir anlat bu adama. Adam zaten Allah'ın bu hakimiyetinin önünde zaten boyun eğecektir Allah'a. Ondan sonra adama tevhidi anlat. Söyle ki bu işte Allah bu kadar güçlüdür. Allah bu kadar hakimiyet sahibidir. Ondan başkasına kulluk edemeyiz diyeceksin. Bu iş öyle kolay değil kardeşler. Adam adama okul meselesini anlatıyor, cami meselesine giriyor, imamların arkasında namaz kılmam diyor. Doğrudur. Bunlar anlatılacak şey. Adam önce seni bir tanısın. Adam önce senin bir davanı öğrensin, davanı. Senin davan nedir? Ne demek ya? Adam internete yazmış, e, selefiler namaz kılar mı? Sübhanallah. Selefiler namaz kılma, kılır mı? Adam merak ya. Yani adam bizim hatta namaz kılmadığımızı zannediyor belki. E niye? Daveti yapan adam bir kelime öğrendiği gibi hemen durup piyasaya çıkıp da davet yaparsa olacağı budur. Ben çoğu Müslümanlarda da görüyorum. Adam giyinme tarzına bakıyorsun. Giyinme tarzına bak. Kardeş sen bir davetçi misin? Evet ben davetçiyim diyor. Müslümansın, bir davetçisin değil mi? Sen insanlara İslam'ı götüreceksin değil mi? Kardeşim senin bulunduğun bu toplumun örfü nedir? Senin bu bulunduğun toplumun giyim tarzı nedir? O şekilde giyin. Madem davet, davet yapıyorsun. Adam saçları buraya kadar uzatıyor. Diyor bu sünnettir. Ondan sonra diğer giyimi çok farklı. Yani şöyle söyleyeyim, adamın sırtında bir keleş eksik. Adamın sırtına bir keleşi versen adam mücahit. Yani görüntü olarak. Vallahi kardeş bu şekilde mücahitlik olmuyor ha. Biz mücahitleri gördük. Mücahitler erkekler sahadadır. Mücahitler burada değil. Burası cihad sahası değil. Burası davet sahası. Biz mücahitleri iyi gördük. Bakın hepsi sahadalar. Adamlar cihad ediyor. Mallarını, evlatlarını, eşlerini bırakmışlar. Allah'ın yolunda cihad ediyorlar. Allah'ın dini hakim olsun diye adamlar cihad ediyor. Burada mücahitler gibi giyinerek mücahit olmaz. Hatta tam tersine bu toplumun örfüne aykırıdır bunlar. Bu toplumun örfüne aykırı. Bu toplumun örfünde dindar insanlar, Müslüman insanlar nasıl giyiniyorsa o şekilde giyineceksin ki o insanlara davet götürebilirsin. Adam önce senin kılık kıyafetine bakacak. Oturup kalkmana bakacak ki adam ona göre davetine icabet etsin.